Selam, bir sorum olacaktı. Ben iki tane buton koyup o butonlarla karakterimi kontrol etmek istiyorum. Nasıl yapabilirim? Şöyle, bu küçük oyunu yaptım. Hiçbir özelliği yok. İki tane kare var. Bu player, bu da ground. İkisinde box collider var ve player'ın artı olarak bir rigid body'si var. Bir de canvas oluşturdum. Canvas'ın içinde iki tane buton var. Sol buton ve sağ buton olarak. İçindeki text'i attım. Normal düz buton. Player'a bir tane script atadım. Player script adında ve script'te şunlar var. Önce burada bir tane rigid body var. Yani player'ın kendi rigid body'si. Dolayısıyla şu an bunu atamamız lazım. Atayalım. Rigid body'yi buradan buraya sürüklüyorum. Onun dışında boolean'lar var. Left down ve right down olarak ikisi de false olarak başlıyor. Bunlar ne? Şimdi Canvas'a geldiğimizde left ve right button bu şekilde gözüküyor. Bu arada bu videoyu ikiye ayıracağım. Öncelikle karakter lineer bir şekilde gidecek. Yani buna bastığımız zaman bir anda hareket etmeye başlayacak ve bıraktığımız zaman duracak. Aynı hızda. İvmesiz. Yani bu şekilde. Diğerinde AddForce kullanarak ivmeli bir şekilde hareket ettireceğiz ama komple ivmeli değil. Yani bu şekilde. Belli bir hıza kadar ivmeli çıkıyor. Bir hıza ulaştıktan sonra o şekilde duruyor ve bıraktığınız zaman da yavaş yavaş hızı aşağı iniyor. Hangisini isterseniz diye. Şimdi bizim bu butonları kullanmak için bu on click şeyini kullanmamamız lazım. Buna ihtiyacımız yok. Çünkü bizim ihtiyacımız olan şey butona basıldığını ve ne zaman çekildiğini öğrenmek. Sol butondan başlayalım. Add component diyorum ve event trigger diye bir şey eklemem gerekiyor. Ve burada add new event type yazıyor. Buna tıklıyorum. Ve burada ne kullanmak istediğimi seçiyorum. Ben burada pointer down seçeceğim. Pointer down ne demek? Ben bu butona bastığım zaman pointer down aktif olacak. Dolayısıyla bir tane de pointer up ekleyeceğim. Pointer up da çektiğimiz zaman. Dolayısıyla ne zaman bastığımızı ve ne zaman çektiğimizi Unity bilecek. Dolayısıyla bu basma ve çekme arasındaki zamanda karakterimizi bu sol buton olduğu için sola doğru hareket ettireceğiz. Bu left down ve right down'lar burada işe yarıyor. Bu left down dediğimiz şeyi göstereceğim. Öncelikle bakın ben burada dört tane fonksiyon oluşturdum. Left butondan devam edelim. Bu iki fonksiyon lazım. Left down fonksiyonu butonumuza basıldığı zaman ve left up fonksiyonu butonumuzdan çekildiği zaman çalışıyor. Şimdi ben bu event trigger'a zaten bunları eklemiştim. Dolayısıyla buraya artı diyorum. Pointer down'du. Scriptimiz player'daydı. Dolayısıyla player'ı buraya sürüklüyorum. No function'dan player scriptimizi seçiyoruz ve burada bakın benim bu dört tane scriptimde yazdığım fonksiyon burada çıkıyor. Diğerlerini ben yazmadım. Diğerleri Unity'nin kendi fonksiyonları. Ben buraya diyorum ki left down ve buraya da artı diyorum. Bu, bu pointer up'tı. Yine player'ı sürüklüyorum. No function player script ve burada left up'ı seçiyorum. Bu butona bastığım zaman bu fonksiyon çalışıyor. Ve left down boolean'ımızı true yapıyor. True yaptığı zaman da bakın if left down demek. Belki bilmiyorsunuz diye söyleyeyim. If left down demeniz yeterli. İsterseniz eşittir true da diyebilirsiniz. Ama fark etmez. Böyle yapmanız da olur. Left down true ise demektir. Bu da aynı zamanda. Eğer left down true ise transform nokta translate bu normal lineer bir şekilde hareket anlamına geliyor. Vector üç nokta left yani sola doğru yedi gücünde hareket ettiriyor. Siz bu yediyi isterseniz üç yaparsınız, isterseniz on yedi yaparsınız. Ne kadar hızlı hareket etmek istediğinize bağlı. Ben hoşuma gittiği için yedi yaptım. Burada bir tane yorum satırı var. Bu da videonun diğer kısmında lineer değil ivmeli bir şekilde hareket için kullanacağımız kısım. Siz şu anda sadece bunu yazın. Lineer kullanmak istiyorsanız. Eğer şu an oyunu çalıştırırsak player'ımız buraya geldi ve sol butona basarsak Player'ımız sola doğru hareket edecek. Sağa doğru hareket etmiyor çünkü sağ butonu halletmedik. Şimdi yaptıklarımızın aynısını sağ butona yapacağız. Aklınızda kaldıysa direkt sağ butona ekleyin. Sağ butona geldim. Event trigger dedim. New event type diyorum. Bir tane pointer down. Bir tane de pointer up. Artı diyorum. Player'ı sürüklüyorum. No function. Player script right down. Artı. Player'ı sürüklüyorum. No function. Player script right up. Ve oyunu başlatıyorum. Ve gördüğünüz gibi artık iki yöne de dokunmatik olarak çok smooth bir şekilde hareket edebiliyorsunuz. Birinci kısım bu kadardı. Şimdi de sadece yorum satırlarını değiştirerek ivmeli harekete geçiyorum. Update fonksiyonuma geldim. Bu transform nokta translate'lere yorum yapıyorum. Ve add force'ları açıyorum. Bu arada eğer lineer kullanmak, yani transform nokta translate kullanmak istiyorsanız rigid body'ye ihtiyacınız yok. Şimdi eğer diyelim ki ben bu fixed update'i sildim. Bu arada fixed update niye update ile fixed update diye ayırdım diyorsanız, fixed update'te physics fonksiyonlarını kullanmak daha iyi. Kullanmasanız da olur mu? Olur ama daha iyi. E bunlar da fizik fonksiyonu, yani R B ile başlayan her şey fizik fonksiyonudur. Bunlar da fizik fonksiyonu. Niye buraya almadın derseniz bilmiyorum, öyle yaptığım zaman çalışmadı. <laughs> Ama bunları aldığım zaman çalıştı. Siz kafanıza göre yapın. Şimdi eğer ben fixed fonksiyonu silersem ve kaydedip oyuna geçersem şu anda oyuncumuz aslında ivmeli olarak çalışacak ama kendini durduramayacak. Yani şöyle olacak. Gördüğünüz gibi çok ivmeli bir şekilde gitti. Hatta şimdi daha da ivmeli olarak geri gelecek. Gelsene. E, player Araf'a gitti galiba. Geri getiremiyorum. Evet, hız limiti koymadığımız zaman böyle oluyor. Dolayısıyla ben şöyle bir hız limiti koydum. Bu arada pardon, AddForce açıklamayı unutmuşum, bilmiyorsunuzdur diye. Buraya bir vector üç alıyor kendine. Yani burası X, burası Y, burası Z. Biz sadece X kullanacağız çünkü sağ sol hareket etmek istiyoruz. Eksi bir demek sol, bir demek de sağ. Yani player'ımıza eksi bir güç uygula, yani sola at, bir güç uygula, yani sağa at. Bu ikilerde gücümüz ne kadar çok güç uygulamak istediğimize bağlı. Siz bunu istediğiniz gibi bir veya beş, on yapabilirsiniz. Tabii on birazcık fazla olabilir. Bu bu şekildeydi. Bu ne demek? R B nokta velocity nokta x, velocity de hız demekti hatırlıyorsanız. Yani hızımız dört F'ten büyükse dört F'i ben kendim yaptım. Yani hız limiti. Siz ne kadar hızlanmak istiyorsanız o kadar yükseltebilirsiniz. dört F'ten fazlaysa velocity'mizi dört F'e sabitle. Yani dört F'e kadar ivmeli çıkacak. dört F olduğu zaman veya geçmeye çalıştığı zaman dört F'te sabit olarak kalacak. Arabalardaki gibi. Aynı sol için de geçerli. Yani eksi dört F. Bunu kaydediyorum ve oyuna geçiyorum. Ve şu anda ivmeli hareket ediyor. Ama dört F'e geldiği zaman o hızda duruyor ve yavaşlıyor. Birazcık buzda gibi. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorunuz varsa yoruma yazabilirsiniz. Daha komplike sorularınız varsa da kutay nokta c r c kırk iki et gmail nokta com'a mail atarsanız yardım edeceğim. E bu arada senin yorumunu gördüm. Önce bu videoyu yapayım dedim çünkü bu video kolaydı ama senin yorumunun üzerinde hala çalışıyorum. Çözemedim ama çözeriz, sıkıntı yok. Bu kadar, görüşürüz. İyi kodlar, bay bay.